Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz ama bu aralar hep genelde araç başında ya da arabanın motorunun başında videolar çekiyoruz. Genelde bazen oturarak sizlerle bilgi vermeye çalışıyorum ama bu ara işlerimiz biraz hareketli. Vakit bulamıyoruz daha doğrusu. Bugünkü videomuzun konusu bakım. Aracınız bakımsız kaldığı zaman motor ne hale geliyor onu görün istedim. Çünkü gerçekten de ibretlik bir video. Yani aracının yağını değiştirmek, bakımını yaptırmak bu kadar zor olmaması lazım. Aracımız 1.5 Kangoo. Biz bunun motorunu söktük. Araba yolda giderken stop ediyor. Marşa basıyorsun, hiçbir şey yok. Nereye gitmiş? Onu da şimdi size göstereceğiz. Kameramızı bir çevirelim. Evet, aracın motorunu söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu silindir kapağı. Zaten yağından da anlaşılmak üzere yağ zif gibi. Yani ne yağ koydular ne ettiler bilemiyoruz. Yağ zif gibi olmuş. Mahvolmuş komple. Şimdi motordaki sorun ne, size onu gösterelim. Zaten görüyorsunuz devir daimin oraları komple antifrizsiz kullanılmış. Her taraf pas içinde. Geldi bu motordan performans bekle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ikinci kep sarmış. Sardıktan sonra kopmuş. O şekilde gene de çalışmış. En son motor iyice kilitledikten sonra araba duruyor, daha gitmiyor. Marşa basıyorsunuz, hiçbir şey yok. Yani hiç mi ses yapmadı, hiç mi duymadınız? Onu da anlamadım. Gerçekten de çok acayip bir durum. İkinci kepi gördüğünüz gibi komple koparmış. Bu da sarmış zaten, dönmüyor. Büyük bir ihtimal ana yataklarda sarmıştır. Peki ustam bunu ne yapmak lazım? Bu rektifeye gidecek. Krank, kollar hepsi değişecek ama inşallah anaları sardığı zaman blokta bir sıkıntı yoktur. Yoksa blokta değişmek zorunda kalacak. Gerçekten de yazık günah yani. İnsan hani böyle görünce bazı ustalar vardır, bekler ki adam motoru yesin de biraz para kazanalım ama bizde öyle değil. Yani sanki kendi cebimizden çıkıyormuş gibi oluyor. Peki ustam bu neden kaynaklanıyor? Arkadaşlar aracın bakımını zamanında yapmazsanız ya da dandik yağ koyarsanız yağ pompası bir müddet sonra artık görevini bitirir ve çalışmaz. Araba bildiğiniz yağlamayı kesmiş. Evet, yağlamayı kesmiş. Yani kol bildiğin kopmuş. Burası da sarmış. Hiç oynamıyor. Motoru döndürüyoruz, zaten dönmüyor. Yazık günah yani. Kamerayı bir çevirelim. Arkadaşlar hani bir derler ya, ucuz etin yanisi bu kadar olur. Yanlış yağ koyarsanız ya da bakımını geçirirseniz başınıza bu tür şeyler gelir. O yüzden siz siz olun, aracın bakımlarını zamanında yapın. 3 kuruşun 5 kuruşun hesabını yapmayın. Tabii ki para kazanmak zor ama bu şekilde de ağır masraflarla baş başa kalmak zorunda kalırsınız. Aksi takdirde diyelim. Videomuzu bitirmeden önce Instagram'dan da bizi takip edin. Tamir alt atölyesi yazarsanız bizi de orada görürsünüz efendim. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.